Merhaba arkadaşlar. Bugün şişle patlamayan balon yapacağız.
Evet, herkese merhabalar. Ee, asistanımız Mert. Sen de merhaba de.
Hayır.
Tamam Mert. Evet, ihtiyacımız olan malzemeler. Söyleyelim Eymen'cim. Bir adet mum, bir miktar su ve iki adet balon.
Şu. Ve iki adet
Yetişkinlerin kontrolünde çakmak kullanacağız.
ve çakmak.
Evet Eymen'cim. Bum. Ee, öncelikle öncelikle balonu şişirelim.
Çakmağı gerekirse
Şişir bakalım Eymen'cim balonu. Balonu şişirelim babam. Şişir bakalım Eymen.
hayır, hiç içelim.
Şişirelim Mert. Evet, balonumuz şişti. E bakalım şimdi mumu yakıyorum. Mert bir saniye üfleme lütfen. Bakalım bakalım bakalım. Mert lütfen. Mert lütfen. Hayır Mert. Evet Eymen'cim, yaklaştır bakalım balonu. Sonucu görelim. Korkma korkma. Haydi. Zaman ilerliyor Eymen. Aa, e- Evet Eymen, çekinme lütfen.
Bence bu deneyi yapmayalım.
Kulaklarımızı tıkayalım mı? Bir, iki.
Ama, ama iyi de ben ahtapot değil.
Evet Eymen, yaklaştırabilirsin bakalım, sonucu görelim. Çekinme çekinme, yaklaştır. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi balonumuz ısının etkisiyle patladı. Korktun mu Eymen?
Oo.
Korktun mu Mert?
Kurtardım.
Evet, şimdi de sıra patlamayan balonu yapmada. Evet Eymen'cim, balonumuz çok güzel bir şekilde patladı. Şimdi patlamayan balon yapabilmek için balonumuzun içine bir miktar su dolduruyorsun Eymen. Bir miktar su.
Nasıl oldu?
Doldur, aç ağzını. Annesi. Bekle. Bir. Gel Mert, yanıma gel bak. Başlatıyorum. Eymen'cim. Al Mert. Eymen başlatıyorum. Üç. Hazır ol. Bir, iki, üç. Evet Eymen'cim, şimdi bunun patlamadığını görmek için ne yapacağız?
Su olan yere tut.
İçinde su olan tarafını, evet Eymen, şu şekilde yaklaştır ateşe. Patlayacak mı patlamayacak mı görelim. Korkmana gerek yok. Patlamayacağından emin olabilirsin. Çünkü içerisinde su var. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Kesinlikle patlamıyor. Değsin değsin ateşe, hiç önemli değil. Bakın ateş söndü. Hala yaklaştırmaya devam edebilirsin. Hiç sorun değil.
Gördünüz mü?
Bakın siyahlaşıyor ama patlamıyor. Hatta şöyle yan çevirelim.
Eymen. Yine patlamıyor ama suyun olmadığı yer patlamıyor. Pardon, suyun olduğu yer patlamıyor. Sebebini az sonra açıklayacağım. Peki yukarısını deneyelim mi? Suyun olmadığı yeri yaklaştırırsak ne olur arkadaşlar? Patlayacaktır tabii ki. Bunu yapmayacağız evimizin içinde. Gördüğünüz gibi bir daha deneyelim şöyle Eymen. Yaklaştır, hiç korkma. Yaklaştır evet, tut.
Patlar mı?
Evet, patlamadığının nedeni de açıklayalım arkadaşlar. Çünkü ısınan e, alanda balonun içerisinde su var. Çünkü e, ısınan su, ısınan hava yükseliyor ve yerine yeni soğuk su kısmı geliyor. Yani uzun süre bu şekilde patlamadan,
Fakat bunun içinde su var. Fakat bunun içinde de su var bak.
evet Eymen doğru söylüyorsun. Uzun süre böyle patlamadan dayanabilecektir.
Fakat bunun patlayacak.
Evet, deneyimi sonlandırdık. Eymen hoşça kal diyelim.
Hoşça kal.
Bana değil.
Bunun içi.
Hoşça kal Mert.
Hoşça kal.
Hadi söndürelim hep birlikte mumu.
Hoşça kal.
Bir, iki, üç.
İki, üç.